Herkese selam dostlar. Eminim iyisinizdir. Bugün nasıl imleç yapılır, imleç değiştirilir onu göstereceğim. Aşağıda verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Ben indirdiğim için şöyle hemen bu bilgisayarıma geliyorum. Arkadaşlar logo şeyimi de göstereceğim. Logo nasıl, bunu logo nasıl yapıldığını da göstereceğim. Bunu atıyorsunuz. İndirdiğim, aşağıda verdiğim linki ondan sonra buradan Windows 10 kullananlar için buraya ayıkla var. Bakın. Buraya ayıkla. Buna tıklıyorsunuz. Bundan sonra şöyle böyle bir şeyler geliyor. Şunu işiniz yok artık. İsterseniz silin. Ben buradan yeşil seçmek istiyorum. Buna tıkladıktan sonra bakın burada Ege install var. Bu sağa tıklıyorsunuz ve burada yükle yazıyor bakın. Böyle tıkladıktan sonra buradan evet'e tıklıyorsunuz ve işiniz bitti arkadaşlar şu anlıkla. Ama daha bitmedi. Ondan sonra dene. Bu Windows 10'lara geçin. Denetim masası geliyorsunuz. Ben de fare tıklıyor. Buradan buna tıklıyorsunuz işaretçilere. Buradan gözete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Link Blue Emir işte böyle bunu aç diyorsunuz. Böyle seçebilirsiniz İsterseniz. İşte böyle farklı kaydet diyoruz. Blue değil. Büyümüş hali. Bakın burada Nick'in Ever Grey. Buradan uygulaya tıkladıktan sonra evet tamam'a tıklıyoruz ve fare imlecimiz yeşil oldu arkadaşlar. Şu Lego yapımı da belki birazdan iki videoyu da aradan geçirebiliriz arkadaşlar. Sizlerle birlikte isterseniz şuradan şey bakmıştım ama olmamış. Hemen oyun kolumuzu alıyoruz. Geliyoruz. Hemen oyun kolumuza da tanıtalım arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar. Oyun kolumuz şöyle göstereyim sizlerle. Şöyle göstereyim. Kablosu 1,5 metre. İsterseniz şeylerinden oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, oyun kolumuz Sony P SG103. Şöyle göstereyim. Sessiz, titreşimsiz. Böyle aldım. Bir de siz duyun. Böyle arkadaşlar. Burada da bir bunun tanıtımını yapmıştım. Şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz. Üstüne çıkar belki. Gomo Mobile. Bunu 19 liraya almıştım arkadaşlar. 20 lira falan da. Bunu 43 veya 42 liraya almıştım. 50 liraya yakın. Bakın sesinizi duyun. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.